Berker Efendi.
Ne alaka? Berker. Ne alaka?
Mükemmel.
Ay çok ya.
<laughs> Berker göndermemiş. Berker ne adamsın
Sana bir şey diyeyim mi? Süsleri çok güzel değil mi?
Ya çok
Bence çok güzel bir buket.
Çok, çok güzel buket
Çok güzel bir buket.
güzel.
yapmışlar.
Çok. Olay.
Bize de okutsana.
Çünkü aklın zamansız öldürdükleri yürekte zam- amansız dirilir.
Merhabalar. Beni geçen seneden tanıyorsunuz. Bedirhan Akdağ ben. Bu videoyu göndermemin nedeni şu an içeride bulunan Gözde Bozacı yedi sekiz aydır e, bir birlikteliğimizin olması. Birlikteliğimizin olması derken parça parça e, barışıyoruz, ayrılıyoruz, barışıyoruz, ayrılıyoruz. Problemimiz olan güven sorununu çözemediğimizden dolayı belki de şu an Gözde'nin beni kıskandırmak için o evde olduğunu düşünüyorum ki zaten benim bu tarzda bir şeyi kaldıramayacağımı Gözde çok iyi bilir. Ben Gözde'yi içeride başka biriyle bir şeyler yaşarken gördüğümde deliye dönüyorum. Ya ben içeri gireceğim ya Gözde dışarı çıkacak. Ama biz onunla tekrar birlikte olacağız. Ben Gözde'nin güvenini kazanacağım. Gözde, senin güvenini kazanacağım. Aramızdaki en büyük problem olan bu güven sorununu ben çözeceğim. Gerek tüm toplumun önünde, herkesin önünde, yetmiş milyonun önünde, gerekse dışarıda ben bu sıkıntıyı çözüp seninle birlikte bir yola çıkacağım.
Öncelikle çiçek için teşekkür etmek yerine böyle bir konuşma yaptığım için özür dilerim Berker. Böyle bir açıklama yapmak zorunda olduğum için.
Ya zannediyor ki çiçeği Berker gönderdi.
Ben Bedirhan'ı bir sene önce tanıdım. Bir sene önce tanıştım. Bir hafta görüştük ya da görüşmedik herhalde. Bir kere gördüm. Oturdum kahve içtim. Sonrasında yani çok fazla aktif hayatı olan, sürekli çevresinde kızlar olan bir çocuk olduğu için görüşmeme kararı aldım. Ee, ondan sonrasında bundan sanırım iki üç ay önce bir kere gördüm yine İstanbul'da. Tekrar denemek istedi. Tamam dedim. Bir kere oturduk yine kahve içtik. Arkasından bir gün sonra ben ona ben yapamayacağım olmaz falan dedim ve bitti.
Sorun ne biliyor musun? Sorunu sana söyleyeyim mi? Sorun şu. Her seferinde hayal kırıklıklarıyla karşılaşıyorum. Bütün sorun bu. Sen değilsin.
Sen beni başkalarıyla bir tut, bir mi tutuyorsun?
Anladın mı? Ben seni başkalarıyla bir tutmuyorum.
Sen yine bana inanmıyorsun şu an.
Ben ben seni başkaları...
Gözümle bir şeyler görüyorum. Sen diyorsun ki iki defa kahve içtik diyorsun. İki de, ben de sana diyorum ki iki defa kahve içtiğim insan böyle şeyler yapamaz diyorum. Yapabilir mi? Benim iki defa kahve bir iç, içtiğim insan böyle şeyler yapamaz.
Berker.
Keşke o güzel zamanları daha sonraya bıraksaydık da e, önce konuşulması gereken, bilinmesi gereken şeyleri konuşsaydık.
Değil o Berker.
E, şu an ben de buraya gelip, ben de erkekler evinde göğsümü gere gere, kardeşim ben bu durumu zaten biliyorum. Ben bu olayı zaten biliyorum. Bana anlattı. Herkes sesini kessin demek isterdim. Hiç kimse konuşmasın demek isterdim. Ama diyemedim.
Hayır. Elleme çiçeğimi.
O, o çiçekleri sana kim gönderdi biliyor musun?
Ellemeyeceksin çiçeğimi. Hayır. Kim?
O çiçekleri sana kim gönderdi biliyor musun?
Hayır elleme.
Ben mi gönderdim o çiçekleri sana?
Kim gönderdi?
Ben mi gönderdim o çiçekleri sana? Ben mi gönderdim o çiçekleri sana?
Sen göndermedin mi çiçek, çiçekleri?
İstiyor musun bu çiçekleri?
Kim gönderdi çiçekleri?
Ben mi gönderdim sana? Bunları alıyorsun.
Ben sen gönderdin.
Alıyorsun resmin yanına koy. Ben mi gönderdim bu çiçekleri sana? Ben göndermedim bu çiçekleri sana.
Ben sen gönderdin.
Ben bu ev, ben erkekler evindeyim.
Oo.
Sana çiçek getirmek istesem kendi evime getiririm.
Aa.